Survivor'da Acil Durum Konseyi. Almeda yine boş durmadı. Bakın kimlere saldırdı. Bu sefer gözü öyle bir döndü ki yapım ekibine, yönetmene, önüne gelen herkese. Ve Acun Ilıcalı ona iki seçenek sundu. Ya bu ağır cezayı kabul et ya da artık programdan defol git. Bakın Almeda bu sefer neler yaptı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta elenen isim Yiğit Poyraz olmuştu. Arkadaşım sen Poyraz'ı tekrardan Survivor'da görmek ister misin? Düşünceni yorumlarda yazmayı unutma. Destek yorumları yazarak, videoyu beğenerek ve abone olarak muhakkak tepkimizi dile getirelim ve Poyraz'ı tekrardan Survivor'a alalım. Almeda yine boş durmadı ve bu sefer de dokunulmazlık oyunu esnasında çıkan kavgayı öyle bir büyüttü ki gerçekten belki Survivor tarihinde ilk kez böyle bir şey yaşanmıştır. Almeda bir yarışmacıyla tartışma ve kavga çıkartıyor. Ondan sonra kavga çıktıktan sonra bu isim yapım çadırına doğru, yani yönetmenlerin bulunduğu tarafa gidiyor. Ondan sonra Almeda'nın gözü öyle bir dönüyor ki herkese saldırmaya başlıyor. Yönetmene, sunucu Murat Ceylan'a, araya giren herkese, yönetim ekibine dahil. Küfürler, saldırılar, hakaretler ve Acun Ilıcalı artık bu duruma bir dur diyebilmek için yeter artık. Yani sen bizim arkadaşlarımıza bile terbiyesizlik yaptın ve saldırdın. Artık bunun affedilebilir bir yanı yok. Ya sana vereceğimiz çok büyük olan o cezayı kabul edeceksin ya da Survivor'ı bırakıp gideceksin diyerek resti çekti. Açıkçası bu ne kadar rest o da tartışılır. Acun Ilıcalı Almeda'ya demişti ki artık bir daha böyle şiddetli, temaslı bir olayın içerisinde bulunursan seni gönderirim. Ama şimdi bakıyoruz tekrardan bak sana kızarım ha, kötü şeyler yapma bakalım, bak sana ceza vereceğim ama bu seferlik de affediyorum seni gibisinden bir konuşma. Yani artık bu sezon gerçekten çok garipleşti. Acun Medya değil, Acun Ilıcalı değil de sanki yarışmacılar yönetiyor. Yani Poyraz'ı geri çağıracağım. Önce bir Batuhan'a sorayım. E Batuhan istemiyormuş. Bizce de yanlış olabilir. Yani böyle bir şeyin kabul edilebilir bir yanı olduğunu düşünmüyorum. Yani Almeda'nın gözü döndüyse, yapım ekibine kadar saldırdıysa artık çok radikal bir şekilde buna ceza verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.